Merhabalar, ben Serdar Aytekin Köroğlu. Gemi ve Deniz Teknolojisi Mühendisliği Lisansüstü Koordinatörü. Gemi ve Deniz Teknolojisi Mühendisliği'nin denizlerdeki birçok faaliyeti gerçekleştirmek için gerekli teknolojilerin fikir aşamasından tasarımına, üretimine, operasyonel ve çevresel etkilere varana kadar çok geniş bir çalışma alanı var. Örnek olarak son dönemde umut vadeden gelişmeler kaydedilen, petrol, doğalgaz arama ve üretim faaliyetlerinde de kullanılan sondaj, gemi ve platformları tasarımı ve bu kapsamda gerçekleştirmesi gereken hidrodinamik ve yapısal analizler, bağlama sistemleri tasarımı gibi aktiviteler. Günümüzün belki de en önemli problemi olan küresel ısınmaya karşı geliştirilebilecek rüzgar, dalga ve gelgit gibi kaynakları değerlendiren yenilenebilir enerji üretim sistemleri tasarımı. Yine çok önemli bir problem olan insanlığın denizdeki aktivitelerinden kaynaklanan çevre kirliliği etkilerinin araştırılması ve çözüm üretimi. Deniz üstündeki faaliyetlerinin yanında deniz altında gerçekleştirilen petrol, doğalgaz gibi deniz doğal kaynaklarından faydalanma, muhtelif ölçümler, internet fiber optik ağları ile boru hatları gibi altyapıların kurulumu ve işletmesinde kullanılan özel gemiler ve sualtı araçları yine gemi ve deniz teknolojisi mühendisliğinde çözüm üretilen konular arasındadır. Program mezunlarımız bilimsel araştırma yapabilme, bu araştırmalarını yazılı ve sözlü sunabilme, hesaplamalı akışkanlar mekaniği, sonlu elemanlar analizi ve üretim simülasyonu gibi alana özgü konularda güncel mühendislik yazılımlarını kullanabilme, ulusal ve uluslararası bilimsel etkinliklere katkı sunabilme ve sadece kuralları uygulayan değil, tasarımlarını analizle kontrol edebilen ve hatta doktora sonrasında yeni teknolojiler üretebilecek bir donanımla mezun olacaklardır. Eğer bu konular sizde bir heyecan yaratıyorsa sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.